Nedret arkadaşımızın sabah 5.30'da aldığı balık yaklaşık 3,5-4 saattir falan kapsakta. Salımını gerçekleştirmek için Nedret arkadaşımızın yanına geldim gölete. Ama balığı nedense 1-1,5 saattir canlandıramadık. Balık gitmiyor. Sabah bir kendi hatamızdan fotoğraf çekinirken balığı çok yüksekten dedi aslında, 50 santimden falan düşürdük balığı. Yani biz yıllardır bunun hep geri salma mücadelesini verdik. Hep bunun için uğraştık. Bugün hani gerçekten ikimiz de çok üzüldük. Yani bu balığı bir saattir falan yaklaşık suyun içinde soyunup girdim. Canlandırmaya uğraştım ama balığı canlandıramadık hiçbir türlü. Ve hayatımızda ilk defa bir balığı mecburiyetten suyun dışına çıkaracağız, kıyıya bırakacağız. Biz bu hobiye gönül veren, bu işi profesyonel yapıp sürekli yakala bırak yapan arkadaşların hepsinden özür diliyoruz. Böyle bir küçük hatamız oldu. Bundan sonra daha dikkatli olacağız. Bu videoyu da yarın arkamızdan sağda solda laf yapmasınlar diye balığı alıkoyurken kendimize ispat olsun diye alıyoruz. Paylaşacağız. Nedret, kendini üzecek bir durum yok. Biz bunu yıllardır salıyoruz buraya. Bu gölete en çok sahip çıkanlardan birisi de biziz. Uğraşan da biziz. Balık götürmemeleri için insanlarla kavga bile yapıyoruz yeri gelince. Ama bu balığın maalesef hani ne diyelim ömrü bu kadarmış. Bunu kıyıya almak zorunda kaldık. Herkesten özür diliyoruz. Herkes hakkını helal etsin.